Bakalım gel bakalım gel.
Dur dur hepiniz girmeyin gel.
Gel gel sıkıntı yok gel burası bizim gel. Hiç sıkıntı değil.
Çıkart bakalım.
Öyle.
Aa.
Yani birine tencere tencere. Bize bir kazan al. Kazan yemek pişirmenin için.
Kazan mı alayım?
Kazanımız yok.
Ya bir dur. <laughs> Ya bir dur. Kazan ben sana vereyim tamam bende var kazan.
Dur ben deyim de sana bu.
Dur şimdi her zaman giyebileceğin.
Ha, hafif hafif her zaman giyeceksin. Tamam bunu bir gün kullanır atar.
Hafif o zaten.
Tamam sen.
Ben devamlı kullanılmasını biliyorum kendine.
Tamam hadi ayarla bakayım hadi.
Hadi bakalım ne alacak ne var bakalım.
Çocuklara şimdi terlik alıyoruz.
Bunlardan gel dur. Öbürleri var ya.
Burada var, başka yok.
Ali hepsi burada var.
Hasından.
Nasıl bir şey istiyorsun?
Ha dur.
Aslında.
Hasın. Nereye gidiyorsun nereye? Ha bak bunlardan istiyor.
Aa gel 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 abim gel.
Ne?
Bak görüyor musun ne fena.
Ne istiyorsa oradan al.
Tamam.
Ha bak ha bunlardan dur ha küçüğünü bulayım da sana.
Tamam hadi seç bakayım hadi terliklerini tamam.
Ha bak bunlardan giyiyor bu abla devamlı giyiyor.
Tamam alsın alsın hadi seç.
Dur.
E, ayakkabı var bende küçük.
Çünkü
Tamam alsın.
dur.